Yani bu ne demek istiyor? Bu Allah'ın katından gelen bir kitap değil bu. Hani kendisi yazıyor bunu. Hatta unutuyor yarısında yazarken. Önce yazdığını unutuyor. Yani adam şu anda yarım saat konuştuk. Aslında hiç alakası yoktu konu adamın söylemek istediği şeyle. Adam nereye vardı finalinde? Kur'an'ın insan yapısı olduğuna delil getirdi. Yanlış mı?
Doğru.
Doğru.
Çıktığı kapı neresi şu anda? Bak şefaat, yarım saat konunun içerisinde kaybolduk değil mi bunu anlatacağız diye. Bilerek anlattım kasıtlı bir şekilde ne olduğunu görün diye. Çünkü yaşayacağınız şey bu. İtilaf var, çelişki var denildiği vakit konu nereden çıkarsa çıksın, hani itilaf gördüm, çelişki gördüm. Finalinde gelecek gelecek nereye yaslanacak? Kur'an'ın insan yapısı olduğunun delili. Aslında yarım saattir bunu konuşuyor. Yanlış mı analizim?
Doğru.
Doğru.
Peki adam zaten hak bulsaydı Müslüman olmayacak mıydı?
Yani olacaktı.
Yani analizimin ispatını yapıyorum şu anda. Yani oturup şu anda bütün milyonlarca çelişki itilafı, şöyle buldum böyle buldum çelişki itilafı konuşmamıza gerek var mı? Finalinde nereye gelecek yine?
İnsan yapısı.
İnsan yapısı.
Çünkü itilaf var. Yani efela yetedebberünel Kur'an. Onlar Kur'an'ı etraflıca düşünmezler mi ki? Velev e, kâne minindi gayrillah. Eğer o Allah katından değil de başka bir yerden gelecek olsaydı levecedü fi itilafen kesira. Onda pek çok itilaf bulurlardı. Adam da diyor ki işte bu Allah katından değil. O yüzden biz ihtilaf buluyoruz. Hani çelişki buluyoruz. Eğer Allah katından bir kitap olsa bulmazdık. Adam bunu diyor değil mi? Allah Zülcelal de buyuruyor. Evelem yekfim enna enzelna aleykel kitap. Bizim sana indirmiş olduğumuz kitap onlara yetmedi mi ki? Yutla aleyhim, onlara okunuyor işte. Allah Zülcelal bir şey dedi bak burada. Neyse bunu açıklamayacağım sonra. İlk grubumuz ihtilaflar, çelişkiler. Milyon tanesini açıklamama gerek kaldı mı? Siz genelde bu ihtilafın içerisinde boğulduğunuz için, ilminiz de o konuyla ilgili yetersiz olduğu için acaba deyip şüpheye düşme ihtimaliniz var mı?
Var.
Ama adam finalinde nereye geliyor illaki?
Aynı yere.
Bak milyon tane yerden çıkmış olsa finali nereye geliyor? Hangi kapıya ulaşıyor illaki?
İnsan yapısı.
İnsan yapısı.
Zaten hak dese adam Müslüman olur.
Aynen.
Başka bir kapı yok demek istiyorum. O yüzden anlatırken hani çelişkilere takılmayın, itilaflara takılmayın demek istedim. Hani siz orada boğulacaksınız çoğu zaman ilminiz olmadığı için.